Merhabalar, Ahlakın Soykütüğü Üstüne kitabımız. Biz bilenler her tür inançlıya karşı düpedüz şüpheciyizdir. Bir inancın kuvvetinin çok belirgin olduğu her yerde inanılan şeyin kanıtlanabilirliğinin belli ölçüde yetersizliğine, hatta olanaksızlığına hükmetmeyi öğrenmişizdir. Ön koşulsuz bilim yoktur. Böylesi bir bilim düşüncesi düşünülemez. Mantığa aykırıdır. Önce hep bir felsefe, bir inanç var olmalıdır ki ondan hareketle bilim bir yön, bir anlam, bir sınır, bir yöntem, bir var olma hakkı kazansın. Bedel belirlemek, değer ölçmek, eşdeğerler bulmak, takas etmek. Bunlar düşünmeye ilk başlandığında insanı o derece meşgul etti ki düşünmenin kendisi oldular bir anlamda. Acı çekildiğini görmek iyi gelir. Acı çektirmek daha da iyi gelir. Sert bir cümle bu. Ama eski ve kudretli. Zulümsüz şenlik olmaz. Böyle öğretiyor insanın en eski, en uzun tarihi. Ve cezada da şenlikli çok şey var. Kim günün birinde yeni bir cennet kurmuşsa gerekli gücü kendi cehenneminde bulmuştur. Biz kendimizi bilmiyoruz. Biz bilenler. Biz kendimiz kendimizi bilmiyoruz. İyi bir nedeni var bunun. Hiç aramadık kendimizi. Haklıydılar. Hazineniz neredeyse yüreğiniz de oradadır demekle. Bizim hazinemiz bilgimizin arı kovanlarının durduğu yerdedir. Oraya doğru yol alıyoruz hep. Doğuştan kanatlı hayvanlar ve ruhun balözü toplayan arıları olarak. Yürekten önemsediğimiz tek bir şey var aslında. Yuvaya bir şey getirmek. Daha çok bir ağacın meyve vermesine benzer. Bir zorunlulukla gelişir içimizde düşüncelerimiz, değerlerimiz, evetlerimiz ve hayırlarımız. Sizlerin hoşuna gider mi acaba bizim bu meyvelerimizin tadı? Ama ağaçlara ne bundan? Bize, biz filozoflara ne? Çünkü biz filozoflar öncelikle bir şeyden kaçınma gereksinimi duyarız. Her tür bugünden. Soğuk olana, seçkin olana, uzak olana, geçmiştekine saygı duyarız. İnsanoğlu hangi koşullar altında yaratmıştı bu iyi ve kötü değer yargılarını? Ve bu değer yargılarının kendilerinin değeri neydi? İnsanoğlunun gelişmesini şimdiye dek engellemişler miydi yoksa desteklemişler miydi? Bir yaşam bunalımının, yaşam yoksullaşmasının, yozlaşmasının belirtisi miydi bunlar? İyi kavramının kötüden insanın ilerlemesi, yararı, gelişmesi açısından daha üstün ve değerli olduğu en ufak bir kuşku duyulmaksızın kabul edildi şimdiye dek. Ama ya tersi doğruysa, ya iyi bir gerileme belirtisi de içeriyorsa, aynı şekilde bir tehlike, bir baştan çıkarılış, bir zehir, geleceğin sırtından bugün yaşamayı sağlayan bir uyuşturucu da içeriyorsa, öyle ki ya insan türü için aslında olanaklı olan en yüksek kudret ve görkeme hiç ulaşılamazsa ve bunun suçlusu da ahlak olacaksa, öyle ki ya ahlak tehlikenin en tehlikelisi ise.
Zayıflar nasıl birleşmeye yönelirse, güçlüler de aynı doğal zorunlulukla birbirlerinden ayrılmaya gayret ederler. Güçlüler iktidar istençlerinin saldırgan bir toplu eylemi ve toplu tatmini söz konusu olduğunda birleşirler ancak. Tüm büyük şeyler kendi kendileri yüzünden telef olurlar. Bir kendini lağvetme edimi yoluyla. Yaşamın yasası bunu buyurur. Onların ahlak soykütüklerinin acemiliği daha en başında iyi kavramının ve yargısının kökenini belirlemeleri sırasında açığa çıkıyor. İyi sözcüğü batıl inançların aksine hiç de başından beri zorunlu olarak bencil olmayan eylemlerle ilintili değildir. Aklın tüm incelikleri seferber edilse bundan daha tehlikeli bir yem düşünülebilir mi? O kutsal haç simgesi kadar, o tüyler ürpertici çarmıhtaki tanrı paradoksu kadar, o akıl almaz son kerte zalimliğin ve Tanrı'nın insanın selameti için kendini çarmıha germesinin gizemi kadar cezbedici, mest edici, uyuşturucu, yoldan çıkarıcı başka bir şey olabilir mi? Kilise kuşkusuz daha duyarlı bir zihne ve modern bir beğeniye ters düşen, düpedüz, kaba saba ve köylüce bir şey. Hınçlı insan ne samimidir ne saf, ne de kendisine karşı dürüst ve açık. Ruhu şaşı bakar. Gizli delikleri, arka yolları, arka kapıları sever. Saklanmış her şey onun dünyası, onun güvencesi, onun merhemi gibi gelir ona. İyi bilir susmayı, unutmamayı, beklemeyi, geçici olarak kendini küçültmeyi ve alçaltmayı. Zayıfın zararsızlığı, hatta onda bol bulunan korkaklık bile onun ezilip büzülüldüğü, o kaçınılmaz beklemede olma hali iyi bir ün kazanıyor ve sabır diye geçiyor burada ve erdemin ta kendisi sayılıyor. Öç almamak, öç almak istememek, hatta belki de bağışlamak deniliyor. Unutkanlık olmadan ne mutluluk, ne neşe, ne umut, ne kıvanç, ne de şimdi mümkün olurdu. Bu engelleme aygıtının hasara uğramış ve işlemez olduğu bir insan, hazımsızlık çeken birini andırır. Hiçbir şeyi halledemez. Bir şeyin bellekte yer etmesi için o şey belleğe dağlanır. Yalnızca acısı dinmeyen şey bellekte yer eder. Bu, yeryüzündeki en eski psikolojinin temel bir ilkesidir. İnsanın kendine bir bellek oluşturmayı gerekli görmüş olduğu hiçbir seferde kan, işkence, kurban eksik olmamıştır. En tüyler ürpertici kurbanlar ve kefaletler, bütün bunlar bellek geliştirmenin en etkin yolunun acı olduğunu sezinlemiş olan o içgüdüden kaynaklanır. Birkaç fikrin silinmemek, her daim canlı kalmak, unutulmamak üzere sabitleştirilmesi ve bu sabit fikirler yoluyla tüm sinirsel ve zihinsel sistemin hipnotize edilmesi gerekmektedir. İnsanlık tarihinin en uzun dönemi boyunca eyleminden sorumlu tutulduğu için, yani sırf suçlu olanın cezalandırılması gerektiği varsayımından hareketle cezalandırılmamıştır mücrim. Daha ziyade halen ana babaların çocuklarını cezalandırdıkları gibi zarara uğramışlığın öfkesini zararı verenden çıkarmak için cezalandırılmıştır. Adalet ilk aşamada birbirlerine aşağı yukarı eş güçte olanların birbirleriyle uzlaşmak, bir tazminat yoluyla yeniden anlaşmak için gösterdikleri iyi niyettir.
Daha az güçlü olanları ise kendi aralarında bir uzlaşmaya zorlamaktır. Bir topluluğun iktidarı ve öz bilinci arttıkça ceza kanununun öngördüğü cezalar da hafifler hep. Her güçten düşüş, her ciddi şekilde tehlike altında oluş, ceza kanununun daha katı biçimlerini yeniden gün ışığına çıkarır. Nitekim cezanın da cezalandırmak için bulunmuş olduğu düşünüldü. Oysa tüm amaçlar bir iktidar istencinin daha az güçlü bir şeyi egemenliği altına almış olma isteğinin göstergeleridir yalnızca. Gerçek vicdan azabı özellikle de suçlular ve mahkumlar arasında son derece az rastlanan bir şeydir. Cezaevleri bu kemirgen solucan türünün iştahla serpilip büyüdüğü kuluçka yerleri değildir. Ceza yoluyla insanda ve hayvanda genel olarak elde edilebilecek olan korkuyu arttırmak, zekayı keskinleştirmek ve arzulara hakim olmaktır. Böylece evcilleştirir ceza insanı ama daha iyi yapmaz. Hristiyanlığın o dahiyane hilesini ansızın karşımızda bulana dek, insanın borcu için kendini kurban eden Tanrı, kendi alacağını kendi ödeyen Tanrı, insanın karşılayamaz hale geldiği şeyi karşılayabilecek tek şey olarak Tanrı, borçlusu için kendini kurban eden alacaklı, sevgi yüzünden, inanmalı mı buna? Alacaklısına olan sevgisi yüzünden. Rahip hıncın yön değiştiricisidir. Her acı çeken içgüdüsel olarak acısına bir neden arar çünkü. Daha doğrusu bir fail. Kısacası duygulanımlarını herhangi bir bahane üzerinden fiilen ya da gıyaben boşaltabileceği herhangi bir canlı. Duygulanımları boşaltma, acı çekenin en büyük rahatlama yani uyuşturma girişimidir. Perişanlıklarının Tanrı'nın bir seçim ve nişanı olduğunu söylüyorlar. Hırpalanan köpekler en çok sevilen köpeklermiş. Bu perişanlık belki de bir hazırlık, bir sınama, bir talimmiş. İleride denkleştirilecek ve muazzam bir faizle altın olarak ya da hayır, mutluluk olarak ödenecek bir şeymiş. En büyük mutluluk diyorlar buna. Nefret ettikleri düşmanları değil. Hayır, haksızlıktan ve tanrısızlıktan nefret ediyorlar. İnandıkları ve umdukları öç almak değil. Tanrı'nın, adil Tanrı'nın tanrısızlar karşısındaki zaferi. Yeryüzü üzerinde sevdikleri ise onların öç kardeşleri değil. Kendi deyişleriyle onların sevgi kardeşleri. Yeryüzünün tüm iyi ve adil olanları. Evet, e, bakmayın sayfa sayısına. Yani kavgada vurduğunuz sakat bırakır. Öyle ağır bir kitap yani. E, yazarından da malum zaten. Ya şimdi ben yorum olarak e, ne söylesem bir şeyler eksik ya da yanlış olacak. Ya zaten hakkında çok fazla bir şey söylenilebilen, ya tam anlamıyla e, anlayanın ya da anlatanın az olduğu bir filozof. Ha, bu ne peki, ben yürek mi yedim değil. E, benimkisi daha çok hani bir kitap olarak değerlendirme, işte anladığım kadarıyla da ucundan belki biraz felsefe olarak. Önce iyi kötü nedir? E, işte kime göre, neye göre iyi kötü?
Bunları anlatıyor. Sonra suç ve cezaya değiniyor. Yani insan unutmasın, hafızasına kazısın bir nevi diye işte cezanın varlığını anlatıyor. Çileci idealler diye bir tabiri var. İnsanın vicdan azabı için, acı çekme hazzı ya da suçluluk duygusu için kullanıyor bunu. Hatta çileci idealin üç büyük sloganının neler olduğu malum. Yoksulluk, alçak gönüllülük ve iffet deyip hayli de mesai harcıyor bunların üzerinde. Tabi olmazsa olmazı Kant'a atıflar var yine ama e, pusulası her zamanki gibi e, Schopenhauer. Nietzsche olunca malum e, tabii ki de işte Tanrı'ya, e, kiliseye, rahiplere, e, Yahudilere yüklenme var. Yani dediğim gibi bir kitap olarak işte okuması, içine girmesi zor. E, bir kere cümleler uzun, ya kopuyorsunuz bazen. E, ama o anlamın içine düştüğünüzde işte o zaman çıkasınız gelmiyor kuyudan. Şimdi görüşlerine katılırsınız ya da katılmazsınız. Hatta saçma delice de gelebilir. Ee, ya da inançlı bir insansınız benim gibi elhamdülillah. İşte tövbeler, estağfurullahlar da çekebilirsiniz okurken. Ya ama burada e, önemli olan her şeyi e, sorgulaması. Yani olduğu gibi kabul etmemesi. İşte farklı e, bakış açılarından bakması olaya. Ha, ama örneğin e, kılavuzu gördüğü Schopenhauer'in de aykırı görüşleri var. Tamam. Hatta iki kitabının videosu mevcut kanalda. Yani bakarsınız zamanınız olduğunda. E, ama işte o Schopenhauer yani bu kadar kestirip atmıyor. Yani bu kadar baş kaldırmıyor. Şimdi bir de hani e, medeniyet, demokrasi falan diyorlar ya. Ya hakikaten yalan. Ya eskiden daha çokmuş şimdiye nazaran bence. Ya bu adam şu anda yaşıyor olsa işte kim vurduya gitmeme ya da hapse düşmeme ihtimali yok yani. Ya hangi ülkeden olursa olsun e, hem iktidara, e, hem ahlaka, işte hem dine, hem din adamına salla. Bir de yani öyle böyle değil. İşte sonrasında da o post bıyıklarla e, ben filozofum diye gez. Ya yapamazdı bence yani. Yalnız şu son okuduğum e, malum kişisel gelişim kitaplarından sonra e, beynime kan gitti hakikaten. Şimdi kitaba bir not vermek e, ya da beğendim ya da beğenmedim demek haddime değil. E, tercih meselesi diyeyim. Yani ilginizi çekiyorsa bu konular buyurun okuyun. Bu arada çok sağ olun. E, minicik olan kanalım e, küçücük olma yolunda e, emin adımlarla ilerliyor. E, sizin de hem yorumlardan hem Instagram'dan e, sorularınız, yorumlarınız oluyor. E, şöyle yapalım isterseniz. E, bu aralar biraz yoğun e, yılbaşından dolayı. Yılbaşından sonraki hafta e, bir soru cevap videosu çekeyim ben. Yani yeni yılın ilk haftasına kadar buyurun sorularınızı Instagram'dan ya da yorumlardan belirtin. E, ben de cevaplamaya çalışayım. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.